araba geçir sorun bismillahirrahmanirrahim <laughs> muhammed enes evet. abi dur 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 abi dur vibrayı çekeyim mi abi gelirken vibrayı çekeyim <laughs> muhammed enes evet, araba sürüyor Pişt. muhammed enes muhammed enes enes Ne? <laughs> ne? Abi bugün mamuş abi, diyor suluyor Ay! Kule. Kulik. Kule. Kule. Gelirken öbür taraftan geliyor abi. Biz gelirken öbür taraftan geliriz. Ha? Gezmiş oluruz. Ay yok oradan direkt buradan gelmiş. Otobanı çıkacak. Şimdi şey yapamıyoruz. Acaba bu, bu fırında pide var mı lan? Belki var mı? Pide yok olmayacak diye bir şey mi var abi? bir keresini almaya sürüyordum. Onlardan vardı. Ben o gece güneşte Durdurayım mı abi? Durdur. Dur.